Salatamın son hali böyle. Herkese afiyet olsun. Bugün patatesli salata yapıyoruz. Öncelikle yarım kilo kadar baby patateslerim var. Haşladım, hazırladım. Konserve mısırım var. 3 tane havuç rendem var. Benim havuçlarım küçüktü. Tuzum var, pul biberim var. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağım var. Yarım limonu sıktım. Dereotum var ve taze soğanım var. Yapımına başlayalım şimdi. Patateslerimi hemen karıştırma kabımın içine aldım. Şöyle. Havucumu koydum içine. Hemen konserve mısırım vardı. İlave ettim. Dereotumu ilave ediyorum. Şöyle. 2 diş taze soğanım vardı. Onu ilave ettim. Hemen şöyle zeytinyağımı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar. Yarım limonum vardı. Benim limonum biraz büyüktü. Sıktım. Şöyle. Tuzum ve pul biberim vardı. Onları ilave ettim. Şimdi karıştırıyorum.